Arkadaşlar merhabalar. Anksiyete bozuklukları başlığı altındaki ikinci videomuz olan O K B ile ilişkili bozukluklar ve travma sonrası stres bozukluğu başlıklarını sizlerle şimdi burada konuşmuş olacağız. Arkadaşlar, O K B ile ilişkili bozukluklar başlığı kendi içinde beş farklı kısımdan oluşacak. Öncelikle sizlere ne yapacağız? Obsesif kompulsif bozukluktan bahsedeceğiz. Ardından beden disformik bozukluktan bahsedeceğiz. Bunun diğer adı beden algısal, beden algısı bozukluğu olarak nitelendirilebilir. Onun ardından biriktiricilik bozukluğu. Onun ardından arkadaşlar trikotillomani yani saç yolma hastalığı ve en son kısımda ise sizlere deri yolma hastalığından bahsedeceğiz. Evet, öncelikle obsesyon nedir? Komp- obsesyon nedir? Kompulsif nedir arkadaşlar? Bunlara bahsedelim. Evet, ilk olarak obsesif kompulsif bozukluklar üzerine konuşacağız. Arkadaşlar, obsesyon bireyde düşüncelerde devam eden saplantılı durumlar olarak ifade edilir. Bakın bireyde arkadaşlar bu durum ciddi manada kaygıların oluşmasına neden olan durumdur. Bir birey sürekli olarak acaba yanlış mı yaptım? Acaba bir yerde hata mı yaptım kaygısından yola çıkarak kafasında sürekli olarak obsesyonlar geliştirir. Örneğin evden çıkarken kişi ne yapar? Acaba ocağın altını açık bıraktım mı? Evden çıkar kişi gider, ne yapar arkadaşlar? Acaba kapıyı kilitledim mi gibi düşüncelere sahip olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar. Peki bu durumda başka nasıl görebiliyoruz? Obsesyon olan bireylerde arkadaşlar ciddi manada mükemmelliyetçilik bir algısı vardır. Genelde ne yaparlar bunlar? Çevrelerini kontrol etme ihtiyacı ve gereksinimi duyarlar. Gelelim arkadaşlar kompulsif kavramına. Düşüncelerin davranışlara dönüşüp davranışlara devam eden saplantılı durumlardır. Örneğin bireyin sürekli olarak el yıkama isteği. Bakın biz şöyle tiplerle karşılaşıyoruz, vakalarla görüyoruz arkadaşlar. Mesela birey ne yapıyor? Sürekli olarak sabun bitene kadar elini yıkamaya çalışıyor arkadaşlar. Ya da başkasının elini sıkamama gibi. Ya da bir eline parayı alıp başkasının eline değdiğini düşünerekten parayı tutmama gibi arkadaşlar durumlar bireyde görülebiliyor mu? Evet. Dikkat ediyoruz. Obsesyon dediğimiz olgu daha çok bireyde düşünce boyutunda olan saplantıları yahut takıntıları ifade eder iken kompulsif dediğimiz boyut arkadaşlar daha çok bireyde ne vardır? Davranışsal boyuttaki tekrarlayıcı ve mantık dışı olan durumları ifade eder. Dikkat!
Obsesif kompulsif bozukluğu olan bir birey yaptığı davranışların akıl almaz olduğunu bilir. Aynı zamanda mantık dışı olduğunu bilir. Yani akıl dışı davranışlar yaptığını bilir. Ancak kendini bir türlü buna bunu yapmakta alıkoyamaz arkadaşlar. Ve dikkat edelim, daha çok bayanlarda, yani kadınlarda çok fazla görülen bir durumdur. Ha, erkeklerde görülen boyutu var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Ama normal popülasyona baktığımızda daha çok kadınlarda görülür arkadaşlar. Peki bunun sonucu ne olacak? Arkadaşlar obsesif kompulsif bozukluk bireyde otorite, otoriter bir kişiliğin, kuralcı bir kişiliğin, düzenli bir kişiliğin ortaya çıkmasına neden olur. Bu açıdan baktığımızda arkadaşlar Freud'daki anal dönemin bir yansıması olarak karşımıza çıkabilir mi? Evet, çıkabilir arkadaşlar. Obsesif kompulsif bozukluğu olan bireylere baktığımızda belli bir yaş dilimi üzerinden konuşmamız doğru olmaz. Bakın dokuz yaşında bir çocukta da obsesif kompulsif belirtiler ortaya çıkabilir. Ya da yetmiş dört yaşındaki bir teyzede de obsesif kompulsif belirtiler ortaya çıkabilir. Yani belli bir yaş diliminden söz etmek mümkün değildir arkadaşlar. Gelelim ikinci O K B ile ilgili bozukluklara. Evet, ikincisi de beden disformik bozukluk dediğimiz durumdur. Aslında beden disformik bozukluk arkadaşlar modern çağın getirmiş olduğu bir bozukluktur. Nasıl modern çağın getirmiş olduğu bozukluk? Modern çağda ortaya çıkan güzel insan, bakımlı insan algısının bireylerdeki bir yansıması olarak ortaya çıkmıştır. Peki nasıl ortaya çıkacak? Arkadaşlar kişi sürekli olarak görünüşünde ne yapacaktır? Kusurlar bulmaya çalışacaktır. Aslında bakın bireyin beden duruşunda, dış görüntüsünde herhangi bir şekilde bir problem durum olmasına rağmen dış çevrenin getirdiği algıdan yola çıkarak acaba beğenilim, beğenilir miyim algısından yola çıkarak birey ne yapar arkadaşlar? Sürekli olarak vücudun yapısıyla ilgili, görüntüsüyle ilgili kusur bulmaya çalışır. Ve yaptığı şeyden en önemlisi de şudur. Kendini sürekli olarak ne yapıyor? Başkalarıyla kıyaslıyor arkadaşlar. Ha, şimdi ne olacak? Bu durum daha çok kimlere görülecektir? Tabii ki kadınlarda görülecektir. Kadınlar bilirsiniz başkalarıyla kıyaslama davranışı çok fazla ortaya çıkıyor kadınlarda ki erkeklerde de var ama kadınlarda biraz daha fazladır. Ve bunun doğal sonucunda bedensel yapıya, bedensel görünüme çok ama çok fazla önem verme dediğimiz durum ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Evet, genel itibariyle sürekli olarak vücuduyla ilgili kusur bulmaya çalıştığı için ve sürekli olarak başkalarıyla kendini kıyasladığı için Gün boyunca gözü sürekli olarak aynalıdır. Sürekli bir aynaya bakma durumu ortaya çıkabilir. Ya da yansıtıcı yüzeylere bakma davranışı görülür ve kendini ne yapar? Kontrol eder. Örneğin caddede gidiyorsunuz. Örneğin Eskişehir'de Doktor Caddesi'ne gidiyorsunuz. Ya da İstanbul'da e, atıyorum İstiklal Caddesi'ne gidiyorsunuz. Mağazanın yanından geçerken yansıtıcı, yani mağaza vitrinlerindeki yansıtıcı yüzeylere sürekli olarak kişi ne yapmak ister? Bakmak ister. Vücudunu kontrol etme algısı bireyde olabilir mi? Olabilir. Ancak dikkat ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu durum kendini farklı bir boyutta da ortaya koyabilir. Mesela anoreksiya nevroza dediğimiz, bulimia nevroza dediğimiz yemek yeme yemek yeme bozuklukları sınıflandırmasında da kendini gösterebilir mi? Gösterebilir. Mesela o tiplere baktığımızda ki yeri geldi onları konuşacağız zaten. O tip bireyler de sürekli olarak vücut yapılarını kontrol etme, vücudunu beğenmeme gibi durumlar ortaya çıkabiliyor mu arkadaşlar? Evet, çıkabiliyor. Evet, dikkat! Kişi herhangi bir kusuru olmasa bile bir kusuru olduğunu düşünerek kendine yönelik sürekli bir makyaj yapma ya da farklı giyinme, özenli giyinme durumlarını ortaya koyar. Hatta bunlar ne yapar? Abartıya kaçar. Yani özellikle bizlerin histriyonik kişilik, kişilik bozukluğunda görmüş olduğumuz fiziksel çekiciliği ön plana çıkarma davranışı bu tip bireylerde görülür. Aslında hiçbir şekilde bireyde görüntüsünde problem yoktur, kusur yoktur. Ancak bireyin algısı kendini kusurlu görmeye yöneliktir ve ne yapacaktır? Bu kusurunu örtmek için giyim noktasında, makyaj noktasında bir özellik gösterecektir kendine, özen gösterecektir. Evet, devam edelim. Diğer önemli husus. Birey aslında olmayan ya da hayali olarak benimsemiş olduğu, az önce bahsettiğim kusurunu ölçmeye çalışır. Acaba ben ne kadar kusurluyum? Ne kadar vücut hatlarımda problem var? İşte beden yapım, beden ölçülerim fazla mı, eksik mi? Acaba beni başkaları bu beden boyutunda yapıma göre, ölçüme göre beğenir mi, beğenmez mi gibi kafasında kurmuş olduğu mantık dışı inançlardan dolayı sürekli olarak vücut hatlarına dikkat etme ve vücut hatlarını ölçmeye yönelik bir mantık kafasında gelişecektir arkadaşlar. Evet, peki bunun sebebi ne olabilir? Bahsettiğimiz gibi Gündelik dünyanın getirmiş olduğu güzel kadın algısı ya da insanlardaki olan sıfır beden olma isteği bunun bir sebep, sebebi olarak ortaya çıkabilir. Ha, demek istediğim şuydu. Anoreksiya nevroza ya da bulimia nevroza dediğimiz yeme bozuklukları bu duruma eşlik edecek midir? Edebilecektir arkadaşlar. Ne olacak? İnsanlar sürekli olarak plastik cerrahiye, yani estetik cerrahiye gitme istekleri ortaya çıkacak mıdır? Evet, çıkacaktır. Hatta öyle bazı ileri giden anneler var ki bu durumla ilgili. Anneler sırf göğsüm sarkacak diyerekten çocuklarını da emzirmeme davranışları bireyde, annede görülebiliyor mu? Evet, görülebiliyor arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, beden disformik bozukluk günlük hayatın, günlük kapitalist düzenin ortaya koyduğu bir rahatsızlık türüdür arkadaşlar. Evet, diğer O K B ile ilişkili bozukluklar sınıflamasında biriktiricilik bozukluğunu konuşacağız şimdi sizlerle beraber. Aslında aklımızda, aslında biz bunu nerede konuştuk? Psikanalitik kuramda Freud'un anal dönem saplantısı olarak ortada konuşmuştuk arkadaşlar. Örneğin tuvalet becerisi sağlıklı ve doğru bir şekilde verilmeyen çocuklarda gelişmiş olan tutuculuk ya da biriktiricilik eğiliminin ortaya çıkardığı bir durumdur arkadaşlar. Bakın, birey herhangi bir şekilde bir nesnenin ya da bir eşyanın gerçek değeri olmasa bile ne yapmak zorundadır? Bunu ne yapmak zorunda hisseder kendini? Bunu biriktirme gerekliliğinde hisseder. Ve bunlar kolay kolay başkalarının durumuna bakmadan ya da başkalarının kendisiyle ilgili kurmuş olduğu algıyı düşünmeden arkadaşlar ne yapacaklardır? Biriktirmeye yönelik eğilim göstereceklerdir. Evet, dikkat edin. Önemli nokta şu. Birey o kadar çok fazla eşya biriktirir ki gerekli, gereksiz, anlamlı, anlamsız günlük hayattaki işlevlerini yerine yap- yapamaz hale gelir. Mesela ne olabilir? Örneğin bir ev kadını düşünün. Mutfağını düşünün arkadaşlar. Mesela o kadar çok fazla şey pet şişe biriktirmiştir ki tezgahın üzerinde kişi zamanla yemek yapamaz hale gelebilir mi? Yemek yapamaz hale gelir. Yani olması gereken günlük rutin işlerini yapamayabilir. Diğer nokta, çöp adamlar dediğimiz bir tabir var bilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunlar ne yaparlar? Sürekli olarak kağıt biriktirirler, gazete biriktirirler. İşte istifleme eğilimleri bunların çok çok fazladır. Ve ihtiyacı olmasa bile çevreden topladığı eşyaları evine getirir ve biriktirme eğilimi gösterir arkadaşlar. Dikkat! Mesela benim böyle bir arkadaşım vardı. Çocuk sigara kullanıyordu. Sigara kullandıktan sonra paketini çöpe atmıyordu mesela, biriktiriyordu. Mesela bu tip durumlar biriktiricilik bozukluğu gösteren bireylerde ortaya çıkan bir durumdur.
Poşet biriktirme çok fazla. Olabilir mi insanlarda? Evet, olabilir. Anal dönemin saplantısı olarak birey ne yapacaktır bu durum? Yansıma gösterecektir arkadaşlar. Evet, gelelim diğer O K B ile ilişkili bozukluğa ise trikotillomani, yani saç yolma hastalığı arkadaşlar. Evet, belki de çoğunuzun midesi bulanmış olabilir. Hatta böyle tipler var ki yolduğu saçı aynı zamanda kişi ne yapıyor? Yiyor arkadaşlar. Böyle tipler de var. Belki mideniz de bulanabilir. Ancak bu bir rahatsızlık mıdır? Evet, bir rahatsızlıktır arkadaşlar. Peki nedir? Bakın arkadaşlar, bu rahatsızlık türünün deri ve zührevi hastalıklar açısından bireyde herhangi bir şekilde bir problem durumu yoktur. Tamamen bireyin yaşamış olduğu kaygı durumunun sonucu olarak ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bakın genelde insanlarda bu durum sadece saç yolma şeklinde ortaya çıkmaz. Mesela ne yapacaktır kişiler arkadaşlar? Kaş yolabilir, kirpik, kirpik yolabilir ya da ne yapabilir? Vücudundaki herhangi bir kılla yolma biçimde ortaya çıkabilir. Bu durum aslında şudur. Bireyin günlük hayatında yaşamış olduğu stresin vücudundaki bir yansımasıdır arkadaşlar. Mesela genelde biz bayanlarda bunu saç yolma şeklinde görüyoruz. Erkekler daha çok ne yaparlar? Örnek olarak söylüyorum. Sınav kaygısı olan bireye baktığımızda daha çok kaş yolma davranışı daha çok görülür mü? Evet, daha çok görülür arkadaşlar. Yani herhangi bir zührevi bir, yani deri hastalıkla ilgili bir boyutu yoktur. Tamamen bireyin kendinden kaynaklı, psikolojik yapısından kaynaklı bir durum ortaya, ortaya konmuştur. Ha, dikkat! Birey saç yolma davranışını ya da vücudundaki bir kılı koparma, kirpik veya kaş koparma davranışını gösterdikten sonra geçici bir rahatlama yaşayacaktır arkadaşlar. Ha, bununla ilgili bir deneyimim var, benim yaşantım var. Ee, bir psikiyatri kliniğinde bulmuştum bir ara arkadaşlar. Mesela özellikle obsesif kompulsifle ilgili bozukluğu olanlarda ve özellikle trikotillomani olan hastalarda şöyle bir yöntem uygulanıyordu. Tiksinti koşullanması, tiksinti şartlandırması mesela şöyle ki kişi yediği saçları arkadaşlar ne yapıyor? Midesinde birikiyor ve kişinin ultrason çekiliyordu ve kişiye seyretiliyordu arkadaşlar. Ve böylece amaç neydi burada? Kişinin içinde bulunduğu durumdan tiksinmesini sağlamaktı arkadaşlar. Evet, gelelim son O K B ile ilişkili bozukluğa. Biz ona diyoruz. Bu da deri yolma bozukluğu ya da deri yolma hastalığı olarak ifade edebiliriz. Tekrar söylüyorum. Trikotillomani'de olduğu gibi deri yolma hastalığı ise arkadaş, deri yolma hastalığında da yine aynı şekilde bir deri ya da zührevi bir hastalıkla ilgili bir problem yoktur. Ne olacak? Tamamen psikolojik bir durum olacak. Cilde zarar verme, anlamsız yolma bireylerde görülür. Birey hatta bakın deri üzerindeki küçük, küçük düzensizlikler veya yolmadan önceki kalan sivilce, nasır bunları sıkar ve kabuk gibi deri erozyonları bireyde ne olacaktır arkadaşlar? Oluşmasına neden olacaktır. Örneğin mesela benim şu an kesmişimdir, bir yara bağlamıştır. Ben ne yaparım? O yaranın orada durmasını istemem, sürekli olarak kazımaya çalışırım. E ne olacak kazınca? Yara bir türlü iyileşmeyecektir ve ne olacaktır? Sonunda ciddi manada bir tahriş ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bir lezyon oluşacaktır. Evet, deri yolma hastalığını biz bu şekilde ifade ediyoruz. Tekrar söylüyorum, bireyde herhangi bir şekilde deri ya da zührevi hastalık olan bir boyut söz konusu değildir arkadaşlar. Evet, ha, şunu da ifade etmiş olayım ben size. Özellikle trikotillomani bozukluğu olan bireylerde, yani saç yolma hastalığı olan bireylerde zamanla başlarının bulunduğu belli bölgelerde boşluklar oluşur. Saç yolmaya dayalı olarak, ama kişi bundan rahatsızlık duymaz. Yine aynı şekilde saç yolma davranışına devam eder arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Anksiyete bozuklukları sınıflamasındaki en son sınıflama ise arkadaşlar ne olacaktı? Travma sonrası stres bozukluğu. Aslında bizim toplumumuzda sıklıkla karşılaştığımız durumlar olarak gözümüze önüne geliyor. Nasıl önümüze geliyor arkadaşlar? Malum Türkiye bir deprem ülkesi. Ya da biz Türkiye'de çok fazla terör olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Birçok insanımızı kaybediyoruz. Bu kaybettikten sonra bizim belli süre yaşadığımız olduğumuz durumlar aslında bizde travma sonrası stres bozukluğu olarak ifade edilebilecek durumlardır. Deprem, sel, savaş, işkence ya da taciz ve tecavüz gibi durumlar sonucunda ortaya çıkan bir durumdur arkadaşlar. Bakın özellikle şunlar. Birey yaşamış olduğu deprem olabilir, ani kayıp olabilir, tecavüz olabilir, taciz olabilir ya da şiddet olabilir. Yaşamış olduğu bu durumu şiddetli bir biçimde hayallerle ya da kabuslar olarak görebilir. Yaşadığı bu olumsuz durumu sürekli olarak ne yapacaktır birey? Hatırlama eğilimindedir. Örneğin bakın bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye'de Marmara depremi oldu. Marmara depremini yaşamış ve yakınlarını kaybetmiş insanlara baktığımızda sürekli olarak bu durumu yaşama eğilimi ya da hatırlama eğilimleri ortaya çıkabilir. Sakarya'da mesela atıyorum yolda yürüdüğünüzde hafif bir sallantıda, örneğin bir direk sallantısında ya da işte bir ağaç dallarının sert bir şekilde sallanmasında insanlarda korku hali ortaya çıkar arkadaşlar. Sebebi ne? Çünkü bu insanlar yirmi yıl önceki depremi yaşamış insanlardır ve bunların tekrar bu depremi yaşayacaklarına dair işlerinde ne vardır? Bir korku hali, kaygı hali vardır. Yani travma sonrası stres bozukluğu tekrar devam ediyor mudur? Ediyordur. Örneğin ben bir polisim, terör bölgelerinde görev yapmışımdır. Çatışma ortamında bulunmuşumdur.
Daha güvenli bir yere geldiğimde gece sürekli olarak rüyalarımda kabus ve hayal olarak o anları hatırlayabilirim arkadaşlar. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşımı kaybetmiş olabilirim. Ya da kendim bu noktada bir zarar görmüş olabilirim. Ben bunu tekrar hatırlarım, yaşarım arkadaşlar. Evet, kişide şaşkınlık çok fazla olabilir. Huzursuz hal, yani bireyin kendini sürekli olarak negatif hissetmesi, huzursuz hissetmesi ortaya çıkabilir ve tedirginlik çok fazladır. Her an eli tetikte mesela kişinin. Tedirgin. Dikkat! Birey herhangi bir şekilde bir rehabilitasyon sürecinden geçse bile, yani bir iyileştirme sürecinden geçse bile ne yapacaktır arkadaşlar? Tekrar ama tekrar travma sonrası stres bozukluğunu yaşama durumu olacaktır. Neden yaşama durumu olacaktır? Ne demiştik size az önce? Bu tip bireylere baktığımızda geçmiş yaşantıları hatırlama eğilimleri çok fazlaydı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birey yaşadığı durumdan ne yapmak ister? Kaçınmaya çalışır. Yani karşılaşmış olabilir, karşı, karşılaşma ihtimalinin olacağı durumun önüne geçmek için önlem almaya çalışır, birey almaya çalışır. Yani bir deprem olmadan önce gereken her türlü hazırlığı yapar. Ya da bir ani kayıp ardından ciddi manada travma yaşamak için bu ani kayıba kendini hazırlayabilir mi birey? Hazırlayabilir. Amaç nedir burada? Kaçınma koşullamasıdır. Diğer nokta, bireyde afektif bozukluklar sınıflamasında bahsetmiş olduğumuz depresyon gibi durumlar ortaya çıkabilir. Ne olacaktır birey? Çökkün olacaktır ve umutsuz olacaktır. Bakın şöyle bir örnek vereyim ben size. Gölcük depremi yaşayan bir insan tek başına karanlık bir odaya, odaya giremeyebilir. Bakın tepki veriyor kişi. Niye? Çünkü aynı durumu yaşama korkusu vardır. Heh, bunun sonucu bir çökkünlük hali ortaya çıkabilir. Bir mutsuzluk hali ortaya çıkabilir ve kişi kendini ne yapabilir? Mutsuz hissedebilir arkadaşlar. Evet, peki travma sonrası stres bozukluğundaki en önemli nokta ne? En önemli nokta arkadaşlar sosyal destektir. Yani bireyin devam eden ya da devam edecek bu travma durumundan bir an evvel kurtulması için öncelikli olarak yapması gereken nokta ne yapmasıdır? Çevreden, anneden, babadan, eşten, dosttan, arkadaştan sosyal destek almasıdır arkadaşlar. Evet, genellikle obsesif kompulsif ile ilişkili bozuklukları bu şekilde ifade ettik. Aynı zamanda travma sonrası stres bozukluğunu konuştuk arkadaşlar. Ne yaptık? Obsesif kompulsif kişilik bozukluğunu beş farklı biçimde ifade ettik arkadaşlar. bir. Obsesif kompulsif bozukluk.
İki arkadaşlar, beden disformik bozukluk, biriktiricilik bozukluğu, deri yolma hastalığı ve ne yaptık arkadaşlar? Trikotillomani olarak ifade ettik ve onun ardındansa ayrı bir sınıflama olan travma sonrası stres bozukluğunu sizlerle konuştuk. Arkadaşlar bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.